Merhabalar sevgili Akrep Burcu, 30 Haziran haftasından sesleniyorum sizlere. İnşallah iyisinizdir. Sevgili Akrep Burcu, Güneşi, Ayı ya da yükselen Burcu Akrep olan değerli arkadaşım. Evet, bu hafta sizi neler bekliyor merak ediyor musunuz? O zaman niyetinizi tutun lütfen. Niyetiniz niyetim olsun diyerek ben fincanı kapattım ve sizin için yorumlayacağım. Sevgili Akrep Burcu, değerli dostum. Eğer ruhunuza dokunursam yorumlarımda videoyu beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. Sevdiklerinizle paylaşın. Daha çok etkileşim alalım sevgili Akrep Burcu. Evet, daha çok kişinin ruhuna dokunalım sevgili Akrep. Uzak bir yer düşünüyorsun. O kadar uzak bir yer ki şu an yaşadığın yerden çok uzakta bir kişi mi, bir yer mi? Böyle gitmeyi düşündüğün bir yerde kalmak istediğin, belki uzun soluklu ya da belki tatil amaçlı da düşünüyor olabilirsin. Gezmek, görmek amaçlı ama uzak bir yer düşüncesi bu hafta biraz daha yoğun olacak sizde ve bu düşünceyi artık hayata geçirmek isteyeceksiniz. Birileriyle iletişim kuracaksınız. Elinizde bir doküman var. Bu dokümana bakıyorsunuz. Belki gideceğiniz yerle ilgili bir fikir edinmek istiyorsunuz. Ve bu adımı atacaksınız artık. Gücün çok yüksek, sen güçlü olduğunu çok iyi biliyorsun ve gücünle yüzleşiyorsun sevgili Akrep Burcu. Bu hafta böyle bir yüzleşme haftası gibi ama gücünü herkese göstereceksin. Mıknatıs gibi herkesi kendine çekiyor gibisin. Sen de zaten bunun farkındasın. Konuşuyorsun, evet, elinde bir mikrofon var. Sürekli konuşuyorsun, bir şeyler anlatıyorsun. Çünkü anlatacak hikayen var ve bu hikayenin herkesin öğrenmesini ve herkesin duymasını istiyorsun. Artık zamanı gelmiş diyorsun çünkü cesursun. Seni sıkan biri var çevrende. O kadar sıkıyor ki bu kişi bunaltmış, kıskançlıklarıyla bunaltmış, kısıtlamalarıyla bunaltmış. Yani bu kişiden artık özgür olmak isteyeceksin ve uzaklaşacaksın. Öyle bir karar alacaksın. Seni çok yoran bir insan. Bu kişi belki aşk anlamında ya da bir arkadaş anlamında olabilir ama artık uzaklaşıyorsun. Biraz böyle isyanda gibisin. İsyanlarda gibisin sevgili Akrep Burcu. Oldukça bunalmışsın. Fikirlerini artık söylemek isteyeceksin. Cesurca söylüyorsun.
Çünkü özgür olmayı artık hak ettiğini düşünüyorsun. Piramit çıkmış ama. İki piramit var. Çok güçlü iki tane dileğim var. Ama birini daha çok istiyor gibisin. İlk istediğin dileğin daha önce gerçekleşecek. Bu arzun daha önce gerçekleşecek. İkincisi için yani 1, 2, 3 ay kadar bir süreç var gibi sevgili Akrep Burcu. Ailenizde mi, eşinizin ailesinde mi? Bir aile çıkmış burada. Bu kişilerin ya miras meseleleri var ya da sizden sakladıkları bir para var. Maddi konularla ilgili gizlenen şeyler var. Ama sizin elinize bir resmi bir belge geliyor sevgili Akrep Burcu. Evinize mi gelecek, iş yerinize mi gelecek? Ve siz o kağıttan okuyor gibisiniz. Her şeyi o kağıttan öğrenecek gibisiniz. Bir gerçekleri göreceksiniz aslında. Sizden saklanan bu mirası ya da parayı artık aile içerisinde paylaşım olan bir parayla ilgili de olabilir bu. Biraz böyle dışarıda kalmış gibisiniz, dışlanmış gibisiniz. Bunu öğreneceksiniz, aydınlanacaksınız. İyi ki de öğrenmişim diyeceksiniz. R harfi çıkmış ama isminde ya da soy isminde. Uzakta bir kişi bu. Çok uzaklarda yaşıyor. Yani uçakla gidip geliyor bu insan. Sürpriz yapabilir size aniden bu kişi. Beklemediğiniz anda gelebilir. Yaşlı birisi var burada. Sizden yaşça büyük birisi. Bu kişinin düşünceleri sizi çok olumsuz etkiliyor. Yani sizi manipüle eden bir kişi. Yani itibarınızı sarsmaya çalışan bir kişi. Ve konuşmalarıyla yani sizin yüzünüze farklı, arkanızdan farklı konuşuyor. Kariyer hayatınıza lütfen dikkat edin sevgili Akrep Burcu. Yani çok hızlı düşünen bir kişi. Bir beyefendi bu. Hızlı kararlar alıyor ve çok uyanık, çok kurnaz bir kişi. Tilki gibi çıkmış. Yani bu insanı yani beraber iş yapıyorsanız da dikkatli olun. Yani işinizi kendiniz yapın, teslim etmeyin işinizi. Ya da fikirlerinizi teslim etmeyin. Fikirleriniz sizde kalsın. Ya da geleceğinizle ilgili paylaşımda bulunmayın bu kişiye. Fikirlerinizi, hedeflerinizi anlatmayın. O hedeflere ortak olabilecek bir insan çünkü.
Arkadaşların, sevgili Akrep Burcu, dostların çevrende bakın zincir oluşturmuşlar. Sizi saracaklar bu hafta. Bir yaranızı kapatacaklar. Bakın yara bandı çıkmış. Bir yaranızı saracaklar, yaranızı kapatacaklar, iyileştirecekler. Özellikle ilk tuttuğunuz niyetinizle ilgili onların sayesinde aslında güzel bir yere geleceksiniz. Sizi destekliyorlar. Arkadaşlarınız bu hafta sizi çok destekliyor. Hayalinizle ilgili. Çok hızlı bir şekilde olacak ilk dileğin. Ama bu arkadaşlarınız sağlayacaklar bunu. Bir davadan geri çekilmek zorunda mı kaldınız? O davayla ilgili gerçekleri öğrenmeye hazır mısınız sevgili Akrep Burcu? Neden kaybettiğiniz, eğer kaybettiyseniz? Neden bu sonuçları yaşadığınız, neden kaybedildiğini bu hafta görüyorsunuz artık. Biraz kendinizi kızacaksınız bununla ilgili. Ama tekrar bir dava açmaya çalışacaksınız. Yeni bir mahkeme yolu gözüküyor gibi sizin için. Aşk sizi buluyor. Yalnızsanız sevgili Akrep Burcu ve ansızın buluyor. Kadersel bir karşılaşma bu sizin için ama sosyal medyada tanıştığınız bir insan. Birbirinizin benzeri gibisiniz. Aynı geçmişe sahip gibisiniz. Aynı hedefleriniz var gibi. Aslında konuşmalar ve yazışmalar sırasında da bunu göreceksiniz. Yıllardır tanıyormuş hissine kapılacaksınız bu kişiyle. Uzun zamandır yalnızsanız bu aşk sizi iyileştirecek, şifalandıracak sevgili Akrep Burcu. Eğer evliyseniz de şüphelendiğiniz bir durum mu var eşinizle ilgili? Şüphelerinizin yersiz olduğunu öğreneceksiniz. Eşiniz çok para kazanacak bu hafta sevgili Akrep Burcu. Elinde bir para var. Öğrenemediklerini, senden saklananları, gizlenenleri, hepsinin önüne geldiği bir hafta sevgili Akrep. Zaten hisleriniz oldukça güçlü. Sizden hiçbir şey saklanmıyor ama bu hafta kanıtlarıyla ve belgeleriyle elinize düşüyor. Belki de şu an bir araştırma içerisindesiniz. Bir fikri, bir olayı, bir kişiyi araştırıyorsunuz.
Ve araştırdığınız konu neyse, kişi neyse, elinizdeki deliller çok önemli deliller. Size gerçekten bu deliller büyük bir kapı açacak gibi. Hayatını düzenliyorsun, düzeltiyorsun artık. Bir düzene oturtacaksın. Zamanı gelmiş. Eğer bir sınava girdiysen sevgili Akrep Burcu, güzel bir sonuç alacaksın bu sınavdan. Çok yorulmuşsun, çok emek vermişsin. Mutlu olacağın bir sonuçla karşılaşıyorsun. Önünüzdeki set tamamen artık kalkıyor. Şu an ne yapmak istiyorsanız, eğitim mi almak istiyorsanız, çalışmak mı istiyorsunuz, ayrılmak mı istiyorsunuz, ev mi almak istiyorsunuz ya da araba almak mı istiyorsunuz? Niyetiniz neyse, belki iş kurmak istiyorsunuz. O niyetiniz hızlıca gerçekleşebilir. Evet sevgili Akrep Burcu, teşekkür ediyorum dinlediğiniz için ve kanalımda olduğunuz için efendim. Sağ olun, var olun. Evet, 30 Haziran haftası için gelsin açılımımız, sizler için gelsin. Evet, güneşi, ayı, yükselen burcu akrep olan değerli dostum için gelsin. Evet, diyor ki kartlar mesaj olarak size artık hayatında köklü bir temizlik yapma zamanı gelmiş de geçiyor gibi. Artık arınıyorsun. Hayatında fazla olan her şeyi bırakıyorsun. Bir arınma sürecindesin. Kendinle baş başasın bu arınma sürecinde. Kendinle baş başa olduğun süreç içerisinde kalbinin sesini dinlemen sana fayda getirecektir. Tabii mantığınızla hareket edin ama kalbinizin sesini dinlemeyi de ihmal etmeyin. Önemli bir karar aşamasındasın. Kilitli olan gönlünü açacaksın ve açtığın kişi kalbinize hitap edecek bir kişi olacaktır. Çünkü kalbinizin izini takip ediyorsunuz artık sevgili akrepler. Çok teşekkür ediyorum efendim dinlediğiniz için ve kanalımda olduğunuz için. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Değerli dostlar, destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum maddi ve manevi destek olan tüm dostlarıma. Katıl üyesi olarak da maddi destek sağlayabilirsiniz. Sağ olun, var olun. Haftaya görüşürüz. Esen kalın.